Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir oyun videosu çekiyoruz. Ve bu oyun videosunda bir konuğumuz var ve adı Beyza 63.
Merhaba.
Ve oyunumuz böyle bir oyun. Ay bekleyin. Buraya giriyoruz. Oyunumuz arkadaşlar Adopt Me. Böyle bir oyun. Böyle bir oyun. Adopt Me diye bir oyun arkadaşlar. Ve biz bugün Adopt Me oynayacağız arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz bu videomuzu ve videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olursunuz ve like atarsınız. Bugün Adopt Me'de sizlerle birlikte tek renk challenge yapacağız. Ve yanımda Beyza var.
Kaç kere söyleyecekmiş Beyza?
Neyse. Şimdi Beyza'nın evine gidiyoruz. Beyza şimdi evine ışınlan. Ondan sonra ben de senin yanına ışınlanayım. Hadi.
Tamam.
Ben de şimdi buradan ışınlanıyorum Beyza'ya. Ve tek renk challenge'da onun evinde tek renk challenge yapacağız.
Çünkü Beyazıt'ın evi inşaatta.
Evet inşaata.
Çok güzel bir ev yapacak.
Evet ev yapacağım. Aa, ben kendi evimdeyim. Şimdi Beyza'ya ışınlanıyorum arkadaşlar. Sorun oldu galiba. Bilmiyorum neden olduysa. Beyza şimdi evimiz bu. Bak arkadaşlar. Camları pembe yapacak. Duvarların rengini, alt yerin bastığımız yeri de pembe yapacak. Şu renkleri de pembe yapacak. Halı ve koltukları da pembe yapacak ve şu kapıyı pembe yapacak ve bu kadar olacak ve biz de bu arada gezeceğiz.
Şimdi ben Beyazıt'ın hangi renk olacağını söyleyeceğim. Beyazıt sarı olsun.
Evet, sarı olsun. Seçtim.
Sen de bana söyle ne olayım.
Beyza da pembe olsun. Evet.
Aldım.
Şimdi ikimiz de kendi evlerimizi yapacağız. İkimiz de kendi evlerimizden bir odasını renk yapacağız. Beyza pembe yapacak, ben de sarı. Şimdi abi sen yapmaya git, ben de evime ışınlanıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi evime geldim.
Şimdi
Ben böyle boş olan bir odayı yapmak istiyorum. Ben şu odayı yapacağım. Burayı böyle sarı renge boyayacağım. Bak buraları yer yaptık sarı. Ondan sonra yerleri sarı yapalım.
Şurayı da sarı yapalım arkadaşlar. Ardından burayı da yapıyoruz arkadaşlar sarı. Şurayı da yapıyoruz. Ondan sonra duvarları sarı yapacağız arkadaşlar. Beyza bu arada bitince söyle bize, tamam mı?
Tamam.
Şunu da sarı yaptık. Ondan sonra bu odayı da sarı yapınca benim sarı olan odam bitti. Şimdi ben sizi Adopt Me şehrine götüreyim. Gezdireceğim sizi Adopt Me şehrinde. Beyza sen de hazır olunca bize söyle, tamam mı?
Tamam.
Şimdi buraya geldik. Ya ben buradan araba çıkartacağım şimdi.
Beyazıt kapıyı pembeye boyayamıyorum. Kapı kaldı.
Tamam o zaman kapıyı pembeye boyama. Öyle kalsın o. Arkadaşlar şimdi gezelim. Benim balon arabamla geziyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz balon arabası işte. Şimdi sıkıştığında böyle zıplıyorsunuz. Ondan sonra yine çıkartıyorsunuz. Oluyor arkadaşlar sıkıştığında, biliyor muydunuz? Şimdi
Hazırım.
burası pet shop. Burada hayvanlarınıza kemik falan alabiliyorsunuz ve hayvan alabiliyorsunuz.
Hazırım. Tamam.
Hazır mı?
Hazır hazır.
Evet arkadaşlar. Hazırmış ve geliyorum.
Evet, bu koltuk beyaz çünkü sadece yastığı boyanıyormuş.
Vay. Tamam, yine de sen elinden geleni yapmışsın. Güzel. Ben Beyza'nın evine direkt bakmak istiyorum. Burası kesinlikle benim odam olmalı.
Evet, yes, yes.
Evet, o zaman burası neresi?
Mutfak.
Mutfak. Ondan sonra burası salon.
Burası salon. Burası üst kat.
Burası banyo.
Banyo.
Şura.
Burası benim odam.
Tamam.
Burası da özel yemek alanım.
Ve burası da gizli bölmesi Beyza'nın.
Ama yapmadım.
Evet, yapar.
Beyazıt Bey yapma, videodan sonra yaparsın dedi.
Evet, videodan sonra.
Ve pet yerim de var.
Pet yeri neresi?
Gel göstereyim, takip et beni.
Geliyorum. Şimdi pet yerini gösteriyor bize Beyza.
İşte burası.
Vay, güzelmiş.
Köpek ve kedim için mama almaktan hiç hoşlanmıyorum. Ben de mama makinesi koydum.
Şimdi sen çok sevdiğin bir petin çıkar, ben de çıkartayım. Benim petim ejderha nasıl?
Beyazıt olmayan bir tane bir şey var bende.
Göster.
Bakın, beyaz yarasa, ben şanslıyım.
Tamam.
Beyazıt'ta yok.
Bende yok, onda var. Evet arkadaşlar. Videomuzu bitirelim mi Beyza?
Hayır Beyazıt ya, 5 dakika Bence.
Bitirmeyelim mi? Ne yapalım peki o zaman?
Challenge'a devam edelim.
Ne? Ne?
Arkadaşlara Adopt Me şehrini göster.
Ah. Ne?
İki tane ev göstererek mi yapacaksın? Adopt Me şehrini gezdir. Dur ben de çıkıyorum.
Beyza evinin rengini de pembe yapmışsın. Şimdi benim petimin duş yapmak istiyor. Beyza'nın evinde duş yaptıralım. Birkaç dakika daha olsun, o zaman bırakırız videoyu, değil mi Beyza?
Evet.
Bitiririz.
Geçen gün bir tane video yükleyecektik. Bayağı uzun çekmişiz.
Evet, yüklemedik. Şimdi banyo burası. Evet, hani yıkayalım. Bir yıkansın, biz de bekleyelim. Bu odayı da pembe yapmış Beyza, burayı da. Ondan sonra benim evimin dışını göstereyim sizlere. Benim evim parti evi. Bildiğim parti evi. Dışından gördüğünüzde parti evi olduğunu hemen anlarsınız. Adı da parti evi. Görünüşü de parti evine benziyor. Ama ben burayı normal bir ev yapıyorum. Modern ev yani. Dışında ışıklar falan yanıyor. Bakın böyle ışıklar yanıyor. Nasıl arkadaşlar? Güzel mi? Sevmişsinizdir inşallah videomuzu. Videomuzu isterseniz bitirelim. Beyza sen de gel. Şaka yapmıştım ben. Videoyu şimdi bitirmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Adamın apartmanı var. Apartmanı gezelim mi arkadaşlar? Yok, gezmeyelim.
Ya gezdir. Beyazıt dur orada.
Tamam. Gel hadi.
Ne oluyor? Gelemiyorum, bir şey oldu. Yanlışlıkla sana teleportlan diye başka bir arkadaşıma teleportlanmaya çalıştım. Arkadaşım oyunda olmadığı için bir şey oldu.
Ha. Tamam.
Geliyorum. Kal orada.
Gel.
Villayı gezeceğim ben. O apartmanı.
Beraber gezeceğiz anne.
Balon mu?
Benim de ejderhalı balonum var arkadaşlar.
Benim de uçaklı balon.
Uçaklı mı? Nerede kaldın?
Daha oyun.
Beyza neredesin?
Ya 2 dakika bekle, bir şey yapıyorum. Sen git, ben geliyorum.
O zaman ben gezeyim arkadaşlarla. Ben apartmanı biliyorum.
Ben de balon.
Oo, otel yapmış. Buna para gönderemiyoruz. Aa, gönderebiliyoruz. Vay.
O zaman ben havuza bakmak istiyorum. Havuz bura arkadaşlar. Bu katlı, ben bu apartmanı biliyorum ama almadım. Bilmiyorum. Almadım işte. Bir sürü odası var. Burası böyle bir oda işte her zamanki gibi ama ben gezmek istemiyorum. Bence çıkalım o evden. Bir dahakine yorumları yazın. Ev gezmek istiyorsanız ev gezeriz. Ve haberiniz olsun arkadaşlar. Bir daha videoma bedava eşya alma videosu yapacağım. Beyza gelmişsin.
Ben villayı gezeceğim ve benim de balonum var. Sana göstereyim balonumu.
Tamam. Göster.
Hem de bundan 3 tane var ben.
Tamam göster. Ha ondan sanki bende yok. Bende de var.
Bende 3 tane var.
Ama bende de var.
Kaç tane?
Bilmiyorum, sayarım. Ama sayamayabilirdim de. Çünkü benim çok fazla oyuncağım var. Oyuncak yerinde bu arkadaşlar. Ama alamazsınız. Daha önceden alınıyormuş. Ben de birinden almıştım. Biri bana verdi. Arkadaşlar. Beyza neredesin? İstersen videoyu bitirelim.
27.
Kaç dakika daha olacak?
5 dakika geçmemiştir bence.
Sen öyle diyorsan öyle o zaman.
Bugün ben konak.
Hadi hadi.
Villayı geziyorum ben.
Hey.
Ne oldu?
Nerede kaldın hadi?
Sadece havuzu gezdim daha.
Ha. Tamam. Ben birkaç kattayım ha. Balkondan içeri girdim çünkü evin. Burası değil.
Ben diğer odasına bakmak için
Şurasıdır kesin. Beyza, şimdi geliyorum yanına. Ama bu da hiç uyumlu olmadı. Ben çıkartayım tek renk challenge madem.
hemen çıkarttım.
Beyza, sarı olan eşyalarından birini çıkar.
Sarı mı?
Evet sarı.
Niye? Ben sarı değil pembeyim.
İşte tek... Aslında doğru söylüyorsun. Sen de pembe olan bir şey çıkar. Benim böyle müzik aletim var, çalıyorum. Fıs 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 diye.
Benim bir tane kazı alanında bulduğum bir tane pembe oyuncağım var. Bir tane de bet ipim.
Vay buga bak. Yok ama hala çalmış gibi oldu. Şimdi seni...
Neyse ben mutfağa.
Bu ne ya? Ha hatırladım bunu. Almıştım ben arkadaşlar. Beyza videoyu bitirelim mi artık?
Hayır.
Kaç dakikada? Hadi Beyza gel, videoyu bitireceğiz.
Ne bu çok az.
Hadi bitireceğiz. Ya gel ya da ben şimdi bitireyim.
Geliyorum.
Hadi.
Geldim.
Ha. Tamam. Evet arkadaşlar, inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Ve böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun, like atın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.